Sevgili Balık burcu ve yükselen burcu Balık olanlar için Oğlak burcunda on ikinci evinizde bir dolunay gerçekleşecek ve etkileri oldukça önemli olacak. Bu dolunay arkadaşlıklar, grup etkinlikleri, sosyalleşme ve bir araya gelme konularına çok vurgu yapıyor. on birinci ev aynı zamanda sizin hedefleriniz ve dileklerinizle de ilgili bir ev. Bu nedenle bu dolunayda dileklerinizin gerçekleştiğini çok net görebilirsiniz. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek iki dolunayımız var. Bunlardan ilki olan bu dönem yoğun bir sosyal sezon yaşayacağınızı işaret ediyor. Bu dolunayın Satürn tarafından yönetildiği ve Satürn'ün sizin burcunuzda olduğunu da unutmamak çok önemli. Satürn demek disiplin demek, sorumluluk demek, belki hayatımızda kısıtlamalar ve engellemeler demektir. Dolayısıyla on birinci evinizde gerçekleşecek bu dolunay profesyonel ağ kurma ve hedefleriniz üzerinde biraz çalışmanız için sizi zorlayabilir. Hedeflerinize ulaşmak için ne kadar çaba harcadığınızı ve diğer insanlarla bağlantı kurmak için yeterince uğraşıp uğraşmadığınızı şöyle bir sorgulayacaktır mutlaka. Ayrıca iyi bir arkadaş olmak ve sevdiklerinizle vakit geçirmek için yeterince çaba gösterip göstermediğinizi de değerlendireceksiniz bu dönemde. on birinci ev tabii başkalarıyla özellikle paylaşmakla da ilgilidir. beşinci evdeki tüm gezegenlerle birlikte sahnede olmak, yaratıcı ve sanatsal faaliyetlerde bulunmak, romantik olmak ve eğlenceli zamanlar geçirmek çok isteyeceğiniz bir süreç, evet. Sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmak veya belki de flört etmek eğer istiyorsanız bunu arkadaşlarınızla dışarı çıkmak veya daha sosyal ortamlarda bulunmak sizin için gerçekten çok iyi olacaktır ve size çok iyi gelecektir tabii ki. Bu geçişler sırasında arkadaşlarınız sizi yeni insanlarla tanıştırabilirler. Hedeflerinizi tabii ki tekrardan gözden geçirme ve onları gerçekleştirme konusunda da kendinizi çok sorumlu tutma zamanında diyebilirim. Bu ister arkadaşlıklarınızda olsun, ister profesyonel yaşamınızda olsun. Plüton'un tabii retro hareketi, geri hareketiyle birlikte bu alanda bazı önemli değişiklikler de ister istemez olacak. Plüto değişim ve dönüşüm, yeniden doğuşun gezegenidir. Bu nedenle gene-, genel hedefleriniz ve etrafınızdaki insanlar üzerinde çok büyük etkiler yarattığını görebilirsiniz. Eski arkadaşlıklarınızın belki de yeniden değerlendirilmesi veya bazı arkadaşlıkların sona ermesi veya yeni ve daha derin bağlantılar kurmanız bu dönemde gerçekten çok olası tabii ki. Profesyonel ağlarınızda böyle benzer şekilde dönüşümler yaşayabilirsiniz bu dönemde. Kariyer hedeflerinizle ilgili çok önemli farkındalıklar ve değişiklikler getirecek bir dolunaydan bahsediyorum.
Bu süreçte içsel olarak da büyük bir dönüşüm yaşayacağınız bir süreç tabii ki. Hayatınızdaki böyle önceliklerinizi, kimlerle zaman geçirmek istediğinizi ve gelecekte aslında ne tür, ne tür hedeflere odaklanmak istediğinizi yeniden şöyle bir değerlendirip çek edeceğiniz bir dönem. Bu dönemi hem kişisel hem de profesyonel anlamda büyüme ve gelişme fırsatı olarak da aslında çok net görebilirsiniz sevgili balıklar. Tabii ki dolunayın etkisiyle birlikte sosyal çevrenizdeki değişiklikleri kabul etmeli ve bu değişikliklerin aslında size nasıl fayda sağlayabileceğini düşünmelisiniz. Yeni insanlarla tanışmak, yeni fikirler ve bakış açıları kazanmanıza inanılmaz derecede yardımcı olacak zaten bu dönemde. Bu dönemde aynı zamanda açık fikirli olmak, değişime uyum sağlamak gibi de çok önemli vurguları var. Yani sonuç olarak Oğlak Burcu'nda on birinci evinizde gerçekleşecek olan bu dolunay sosyal hayatınızda, arkadaşlıklarınız ve hedefleriniz üzerinde inanılmaz derin etkiler bırakacak tabii ki. Bu dönemi ilişkilerinizi ve hedeflerinizi yeniden değerlendirme ve dönüştürme fırsatı olarak lütfen e, kullanın. Kendinize ve e, başkalarına karşı her zaman dürüst olun ve çaba gösterin ve değişime de açık olun. Bu şekilde çünkü dolunayın, dolunayın getirdiği enerjilerden en iyi şekilde faydalanabilirsiniz. Sevgili balıklar, tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.